Tahsin kardeşimden Esra Hanım'a geliyor. Kaç gidişin ardından geldin, kaç umutsuzluğun, kaç yıkılmanın ardından güneş gibi doğdun ömrüme. Ömrüm boyunca beklediğimsin sen. Yüreğimi görenimsin. Sen benim anne kucağımsın. Bütün korkularımı alanım, ömrüme ömür katanımsın. Mucizemsin, elimden tutanım, yüreğime sarılanımsın. Sen benim Kaf Dağımsın, beni küllerimden doğuran anka kuşumsun. Ömrüm, ömrüm ömrünle geçsin, ömrüm ömrünle son bulsun. Sonum ol benim, son durağım, son limanım ol. Keşkelerim iyi kilerime dönsün seninle. Seni seviyorum kadın. İyi ki geldin ömrüme. İyi geldin ömrüme. İyi ki de geldin. Al beni, yüreğinde uyut. Al beni, yüreğinde uyut.